Onur bir şeyler mi yapsak ya?
Acıktım lan, bir şeyler mi yesek?
Yiyelim. Poğaça falan mı yiyelim? Poğaça yemeye mi gitsek?
Etli ekmek yemeye mi gitsek yoksa arabası mı içsek, ne yapak?
He olur, gidelim. Hadi.
Gidelim be.
Evet, şu an Uşak'a yakınlarında otuz kilometre uzağında bir yerdeyiz.
Doğru, oradayız.
Ve dünyanın en samimi reklamıyla karşılaştık. Daha doğrusu dünyanın en samimi köftecisiyle karşılaştık.
İyi geldik he.
Karnım iyi acıktı ha. Burası, tam burası Karaman. Ve azıcık sola çevirince burası da Konya. Tam burası. <laughs>
Bu bir orası demir yolu geçiyor. Oradan tünel kazılıyor. Şimdi oradan çıkıyor, oradan çıkacak o. Dağın altından gidiyor. Yani hızlı tren. Hazırlıyor. Tüneli kazıyorlar orada.
O zaman videoya başlıyorum.
Ne, ne diyeceğim?
Şu an Böğecik köyündeyiz. Onur'un babasının köyüymüş burası. Ve ne tepesiydi burası?
Tilki.
Tilki Tepesi'ndeyiz. Köy böyle aşağıda kalıyor. Onur Bey, bu köy hakkında bize söylemek istediğin bir şeyler var mı? Burası, buraya baktığınızda dümdüz. Dümdüz. Ama buraya baktığınızda çok garip şey.
Kardeşim açıklıyorum.
Evet.
Sebebi burası Konya, burası Karaman.
<laughs>
Tek sebebi bu.
Tek sebebi budur.
Bu.
Tam burası sınır bak.
Zaten zaten e, eskiden sınırı belirlerken şey yapmışlar.
Tam, tam şurası mı sınır?
Hani Konya düz ya.
Düz olmasına dikkat etmişler.
Yani burayı tamam düzlük bitti o zaman burası Konya değil artık. Buraya da Karaman yapalım demişler.
<laughs> Değil mi? O tek bilir yani nokta.
Aynen. Bir de burada insanlar güneşten çok yanıyormuş. <laughs>
<laughs> Dağın dibine yerleşmişler o yüzden. Yani belki bir gölge alırım, gölge buluruz diye.
Arda söylemek istediğin bir şey var mı bize?
Niye bu kadar düz?
Rol olmaktan gurur duy- duyuyor musun?
Duyuyor. Ama bahçe orada.
Utanıyorum. <laughs> Utanıyorum fazla.
Yok yok, kapa kapı, öyle şey yok.
<laughs> At.
Kırılmayacak yalnız. Sen efekti böyle yapmışım gibi göstereceksin.
Ha tamam.
Yapabilir misin?
Bilmiyorum, deneriz. Oha! <laughs> Ne yaptın oğlum? <laughs> Onur. Kızartma fare yemek ister misin?
Olur kanka, yiyelim.
Olur mu?
Ay kanka kedi de lazım, bir de o da önemli.
Ay, kedi yemek ister misin?
Yok kanka, ben kediye karşıyım. Sadece fare.
<laughs> Tamam, kedisini de ben yerim. <laughs> Onur, Onur b- bütün yörükler adına <laughs> bu,
Biraz da şöyle çek bak.
Bismillah.
<laughs> bu, bu arabaşını yemen lazım.
iki yüz yirmi watt.
Aynen. Bütün vakum gücünü kullanmalısın. Haydi. <laughs>
Direkt boğazın deliğiyle aşağı.
İşte yörüklerin gücü. Arda.
Oha hayır.
Abim, abim yapma bunu. <laughs> Bunu son yapan sakat kaldı.
Koptu da al, artık al artık koptu.
Sesini çekiyor lan.
Yok.
İçini görüyor mu diye.
Dur lan, kusabilirim ben.
Arda son sözlerin.
Öleceğim.
<laughs> Hayır be.
Yetmedi gücüm. dört yüz watt bu.
dört yüz at az.
Bu dört yüz watt.
Yarı yörük.
<laughs>
Süpürge dolu herhalde.
Yok. Yok olmadı bu.
Onun bir torbayı boşalttım.
Terlikler on numara duruyor.
Harbi mi? Çok güzel, tamam.
Ha.
Başlat.
Başladı zaten.
Ha, başlattın mı?
Tabii.
Yıllarımı buna verdim. Onur hocamdan ders aldım. Saatlerdir nasıl vakumlarım diye düşünüyorum. Ve bu benim ustalık eserim olacak. Buna inanıyorum. <laughs> Haydi.
Hadi.
Bu arabaşını bütün yörük olmak isteyenler için.
Allah hover gücü versin. Hover midir o?
<laughs>
Philips gücü versin.
Fakir gücü. Fakir bu fakirler için.
<laughs> sekiz yüz elli watt maşallah.
Şimdi geldi.
<laughs>
Ne örüyorsun?
Konuşmam. Ha, gadasını aldım. Ne örüyorsun?
Bir de Konya'da Mocha.
Konya.
İçin, çay için de ondan sonra gülüşün.
Mocha.
Allah Allah.
Mocha.
Biri soyulan uğraşır, o biri de o gülüşünler.
Damar. Yörük damarlarım. Evet, bu bir Konya'daki ağaç.
Bu da Konyalı falan.
<laughs> Bu da Konyalı. Onur Bey.
Diamond motherfucker diamond.
Konyalı olarak bir yorumda bulun. Bu ne hal oğlum? Utanmıyor musunuz?
Burası hep böyle zaten.
Oğlum bu ağaçlar ne? Konya'da bu ağaç ne?
Kardeşim bunları kesip yakıyoruz biz.
<laughs> Bunları kesin. Buraya buğday muğday. <laughs>
Abi oğlum boş arazi. Buraya dümdüz yapmak lazım.
Yani burayı dümdüz etmeniz lazım.
Belediye çalışmıyor.
Dümdüz. Abi bu ne hal ya? Bunun nasıl bir <laughs> suç işgal ettiğini söyler misin? Bu ne oğlum? Böyle yer mi olur?
Bağımsız belediyemiz çalışıyor.
Konya su mu olur lan?
Bu arada eskiden burada hiçbir şey yoktu.
Bir şey diyeceğim.
Bomboştu burası.
Nasıl bomboş?
Bayağı hiçbir şey yoktu. Burada su akmıyordu.
E nasıl buradan su akmaya başladı?
Az önceki yeri gördün değil mi?
Yarattık.
Evet.
Oradan kanaldan su akıyor. O suyu Allah buraya verdi. Sonra böyle oldu.
Bu ne abi?
Maske koymuşlar adamlar.
Aynen maske, maskelerini bağlamış herkes. Mağara mı?
Mağara kanka.
Bu ne? <laughs> Korku, korku siyasi. Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Çalıştırmak değil abi.
Şimdi buranın hikayesi ne olur?
Bilmiyorum.
Ne bileyim.
<laughs>
Su var.
Su, su buradan başlıyor.
Şimdilik kaynak. Alttan kaynağı.
Şimdilik.
Aha havuz.
İnek. <laughs> Yalnız burada yüzülür ha.
Üzülür mü?
Yok.
Ve sürekli şey var değil mi? Akan yeri var.
Buranın temizlik işçileri. <laughs>
A F K.
Abi bak şurası çok güzel gözüküyor.
Gel yazıyor.
Ana! <laughs> Olay buradaymış. <laughs> Bu kabartmanın altından toprak alınıp götürülmüş Anıtkabir'e de.
Hmm.
Aa, oraya gitsek ya. Hayır yapmışlar ki. Atiye. <laughs> Atiye burada mısın?
Burada bir şey yok.
Bu mağara Göbekli Tepe'ye açılıyor.
Mağara değil. Mağara mı?
Buradan mı akıyordu acaba su?
İvriz Kır Evi.
Yalnız bak böyle çıkınca çok güzel oldu.
Belediye başkanı koymuş.
Abi bak tam şuraya gidelim. Bak görüyor musun orada?
Deliye mi?
Aynen.
Hadi.
Hadi. Riskli oldu. Geldik. <laughs> Hiç bok yoktu işte. Boşu boşuna mı?
Boşuna geldik.
<laughs> Boşuna mı geldik?
Arkaya göster. İyi çıkarsınız.
Az önce şuradaydık.
Kamerada çok dik gözükmüyor biliyor musun?
Harbiden aslında şu an çok ihtişamlı. Şöyle göstereyim.
Ama kamera tabii göstermiyor.
Şu az önce buradaydık.
Orası Kartal Yuvası.
Bu bir öt bakayım. <laughs>
Konyalı gibi.
Konyalı.
Onu şey yaparız, editte koyarız. Yok.
Nasıl?
Miyavladın.
Miyavdı değil mi? <laughs> Ben
Buraya koyarız editte. Konya Spor Gol müziği.
ben Ana, Anadolu kaplanıyım.
Konya Spor gol müziği.
Çok hoş gözüküyor. Neyse boşu boşuna yorduk kendimizi. Hadi inelim. Kanka.
Önümüzü kestiler.
Kanka.
Lan siz kimsiniz lan?
<laughs> Çok komik gözüküyor. Şu an İvriz Barajı'ndayız. Hemen gösterelim. Biraz şu an Konya Ovası'nda bir köylüyle beraberiz. Köylü bu kuraklık hakkında ne düşündüğünü soracağız. Kuraklık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Toprak kan hali hemşerim. Böyle olmaz. Buraya su gelmesi lazım. Yoksa olmaz. Ekin ekiyoruz. Çıkmıyor ya.
Hangi su gelmesi lazım? Ya şunu şuraya getiremediniz mi?
Buraya gelmiyor ya.
<laughs>
Belediye çalışmıyor hemşerim. Gelmesi lazım buraya.
Ya bu suyu buraya getireceksin, kuraklık olmayacak.
Ya ne kadar zor olabilir ya. Belediye çalışmıyor.
Belediye hiçbir iş yapmıyor.